Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore.
Abilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün nasıl kıyafet editi yapılacağını göstereceğim. Başlayalım. Bize gereken uygulamalar sırayla Background, Ibis Paint X ve Pinterest. İlk önce Pinterest'e giriyoruz. Girdik. Pinterest'te şuradaki yuvarlak tuşa tıklıyoruz. Burada Toca Clothes ya da Toca kıyafetleri yazıyoruz. İstediğiniz bir tane, herhangi bir taneyi seçiyoruz. Ben şu anlık sadece göstermelik olduğu için şöyle neyi yapsam bilmiyorum. Göstermelik olduğu için şunu yapalım. Size göstereceğim şey var. Tabletlerde daha çok şurada oluyor. Şuradaki noktaları ya da telefonlarda da bazen aşağıda oluyor. Buradan kontrol tıklıyoruz. Görüntüyü indireceğiz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi ben buradan background'a girip geliyorum. Giriyorum background'a. Background'a girdim. Şimdi Load Photo yazısı var şurada. Ben burada kesiyorum fotoğraflarımı. Devam edelim. Kıyafeti koyuyorsunuz. Buradan ayarlıyorsunuz boyutu. Buradan Down Distance tıklıyorsunuz. Şuradan alt kısımda L2 diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan arka planı siliyorsunuz. Şuradan Done'a direkt basın. Yine basıyorsunuz. Buradan boyutunu ayarlıyorsunuz. Save diyorsunuz. Ve finish diyorsunuz. Şimdi bu uygulamadan da çıkıyoruz. Çıkıyorum ben. 2 dakika kesip geleceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi Ibis Paint X'e giriyoruz. Yüklensin. Şuradan artı kısmına basıyoruz. Ben şu yerde boyutunu alıyorum daha çok. Buradan yine fotoğrafların gözükmesini istemediğim için kesip ama sizler şuradan göstereceğim. Şurada göstereyim iyice, orayı iyice göstermek istiyorum. Şurada bir tane küçük fotoğraf makinesi şeklinde var. Oraya basıp kıyafeti koydum. Şimdi yapacağımız bir şey daha var. Yine fotoğraflara gireceksiniz. Şu an şuradan sesli anlatıyorum. Kendi karakterinizi Toca Life'da bir maya giydireceksiniz. Boxer şeklinde. Ondan sonra bir yerde PC alıp ne diyecektim? PC alıp tayt yapacaksınız. Sonra onu Yine keseceksiniz. Ben kestim zaten önceden. Şuradan alıp geliyorum. Karakterimi koydum geldim. Şimdi buradan karakterimi elbiseye göre ayarlamam gerekiyor. Ben birazcık karakterimi büyüteceğim. Bunu birazcık küçültmem gerekiyor. Ayarlayın siz. Ben şu an hemen ayarlıyorum. Ayarladık. Şimdi burada böyle hafif beyazlıklar kaldı. Bunları böyle silgiyle düzeltebilirsiniz. Ben böyle düzelteyim. Ya da ben buraları sileceğim. Siz izlemeyeceksiniz. Silip geldim şimdi. Ne yapacağım? Yeni bir katman açın. Sonra birinci katmanı tıklayın. Sihirli değneğe tıklayın. Sonra damlalıktan karakterinizin saç örneklerini alın. Ben zaten aldım. En koyusuna getirin. Ve fırçanızı şuradan temele basın. Boya tabancası normal alın. Boyutunu büyütün bayağı ve kenarlarına koyuluk verin. Sonra en açık rengi kullanın ve birazcık aydınlatın. Bir de kendi gerçek saç rengini, gerçek karakterin saç rengini kullanacağım. Birazcık daha ben birazcık tutuyorum saçımı. Sonra buradan kalemi daldırma uçluğu sert yapın. Saç renginizi böyle bayağı bir açın. Böyle seçin. Sonra buradan kalemle biraz böyle birazcık çıkmasını alın. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz yani. Konuşmuyorum çok çünkü odaklanıyorum bu gibi işlerde. Daha çok. Bitti. Buradan. Bence güzel oldu. Şuradan siyah yapın rengi. Bunu tabi yine kişiye bağlı değişebilir. Böyle ikilerde, üçlerde yapın kaleminizi. Sonra böyle arkalık ekleyin yani. Ne desem. Uç ekleyin gözde biraz. Sonra yine yeni bir katman açın.
Katmanı açtıktan sonra yüzü şöyle sivri değnekle alın. Sonra boya tabancası normale alın kalemi olarak. Sonra aşırı böyle şurada kırmızı bir renk var. Aşırı cırtlak bir kırmızı yapın. Fırçayı böyle normal böyle yapın. Çok süper oldu bu da. Şöyle yapın bayağı bir. Çok da aşağılara gitmesin ama. Tamam. Sonra çok kırmızı oluyor. Bunu böyle 30'larda yapın. Böyle tatlış bir görüntüsü oldu. Ben biraz daha sıkacağım. Biraz daha arttırayım. Böyle tatlı bir görüntüsü oluyor daha çok. Ve size öğreteceğim bir şey daha var. İlk önce şu katmanı birleştirmem gerekiyor bunu göstermek için. Buradan yanlış bir yere bastım. Şuradan kement kısmına tıklayın. Buradan elin böyle alın eli. İyice iyice almam gerekiyor o kısmı. Sonra şuradan görüntüsüne basın. Ayarlayın eli. Birazcık şöyle yapacağım eli. Diğerini de ayarlayın. Şöyle ayarlayın. Burayı bir de yapacağım sonra. Şimdi fırçanızı burada yağdırma uçlu kalem sert yapın. Siyah rengi alın. Sonra böyle düzeltin. Kolay aslında buralar. Bayağı kolay. Sonra karakterinizin ten rengini alın. Sesli konuşuyorum. Bayağı bir. Boyayın yani. Başka bir şey demiyorum. Niye? Aslında sesim böyle şey gelebilir siz izlerken. Böyle aşırı düşük. Bilmiyorum. Ama aslında benim sesim öyle konuşmuyor. Mikrofonum yok o yüzden. İkide bir yapamamam gıcık etti beni. Şuradan birazcık siyahlı örtmem gerekiyor o kısmı. Devam edelim editimizi yapmaya. Diyeceksiniz ki bu editleri nerede kullanabilirim? Kendinize aracınızda, yani tablet ya da telefonunuzda arka plan olarak kullanabilirsiniz. Ondan sonra videolarda kapak fotoğrafı olarak kullanabilirsiniz. Tabi arkaları silik bir şekilde.
Şuradaki kenardakileri silin. Daha güzel gözükmesi için. Yaptım, bitirdim. Bence tatlı oldu. İsterseniz şöyle şeyler de ekleyebilirsiniz. Ben ek bir şey göstereceğim. Yeni katman açacağız. Sonra şuradan cetvel kısmından bir tane yuvarlak çıkardım, daire. Bunun boyutunu ayarlayalım. Azıcık büyütelim. Büyütelim şuraya. Sonra kalemi beyaz yapalım. Fırça alalım. Buradan boyayalım. Sonra bunu siliyorsunuz. İçini boyayacağız şimdi. Boyadıktan sonra kenarları da güzel yapalım. Şuradan fırçalar kısmına böyle bayağı bir sona gidin. Bayağı bayağı. Bir de kilitli olan fırçalar var. Reklam izleyerek 18 saat bedava kullanabiliyorsunuz bu uygulamada. Bayağı bir gidin. Burada böyle şekiller var. Ben şuradan kar tanesi yapmayı karar verdim. Buradan siyah alacağım ve boyutunu ayarlıyorum. Bu kadar değil tabii. Şu an rengini ayarlayacağım. Böyle pembeyi aşırı açıyorum. Ve bunu biraz daha küçük yapıyorum. Evet, o kadar küçük değil. Boyutunu ayarlıyorum. Biraz da yeşil yapalım. Buna boyutunu ayarlayacağım. Ne oluyor? Şimdi bunu böyle. Sonra bunu ayarlıyorum. Bakın. Bence çok tatlı oldu. Siz de böyle yapabilirsiniz. Saç tokası falan yapmak isterseniz. Mesela saça ek saç ekleyebilirsiniz fırçayla. Bütün göstereceğim bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer zorlandığınız bir şey varsa ya da yapamadığınız bir yer varsa bana yorumlardan kısmından sorabilirsiniz. Hepinizi cevaplamaya çalışacağım. Bay bay.